GORATİPS TV ekranlarına tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte 12 Ekim maçlarını konuşacağız. Biliyorsunuz arkadaşlar, Dünya Kupası elemeleri devam ediyor ve artık son periyottayız. Bu videodan sonra artık Cuma ile birlikte tekrardan liglerimize döneceğiz. Bu lig maçlarını anlatacağız. Daha sonra hafta içi Şampiyonlar Ligi'dir falan. Gerçekten yoğun bir fikstür bekliyor bizi. Zaten biliyorsunuz arkadaşlar, bu sene Dünya Kupası Kasım ayında oynanacağı için gerçekten çok ilginç fikstürler bizi bekliyor. Umarım bu ilginç fikstürler arkadaşlar bize yarar. Yani iddaa severlere yarar ve güzel güzel paralar kazanırız diyorum ve bugüne yavaştan başlıyorum. İlk olarak arkadaşlar bizi sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi unutmayın. Hemen aşağıki kısımda linkleri var. Şu şeyde videoda görebilirsiniz zaten, hani şey olarak da katılabilirsiniz bize. Genel Telegram grubunda gece maçlarında arkadaşlar yaklaşık 7'de 7, 8'de 8 gibi bir kombin istatistiğimizle gidiyoruz. Onun dışında Formula 1 olsun, hokey olsun, bilmem ne olsun, böyle ilginç bahisleri de oralarda verip kazandırmaya çalışıyoruz size. Oralarda takip etmenizi öneririm diyorum ve bugüne başlıyoruz arkadaşlar. İlk olarak golvar.com'dan bahsedeceğim. Golvar.com'da biliyorsunuz bahis editörlüğü yapıyorum. Bahsetmediğim bahislerim ve genel olarak arkadaşlar böyle inandığım bahisleri oraya veriyorum. Golvar.com'da zaten bünyesini çok fazla büyütmeye başladı. Yani arkadaşlar Spor Toto 3. liginden 2. liginden tutun da Dünya Kupası eleme maçlarına kadar, İspanya, Fransa'ya kadar artık geniş bir yorumcu yelpazesi olmaya başladı. Sizi de bu heyecanı bekliyorum arkadaşlar. Gelip katılıp bizi takip edebilirsiniz orada. İlk olarak İsveç Yunanistan karşılaşmasını konuşacağım. İsveç Yunanistan karşılaşmasında arkadaşlar ben direkt olarak 2-3 gol bekliyorum. Yani İsveç'in arkadaşlar bu karşılaşmadan sonra önemli bir karşılaşması daha var. Son karşılaşması İspanya karşılaşması. Bu yüzden bu hani maçta bence kazanmak en büyük koşulu olacaktır. En büyük hedefi olacaktır. İspanya'nın, yani böyle İspanya'nın diyorum, İsveç'in beraberliğe falan yatma gibi bir lüksü olamaz. Yunanistan da arkadaşlar olabildiğince saldırıp onlar da puan almaya çalışacaktır. Ve açıkçası İsveç'in arkadaşlar ben 1-2 gol atabileceğini düşünüyorum. Belki hani Yunanistan'dan da bir gol gelip böyle maçın 2-1 gibi bir skorla bitebileceğini düşünüyorum ben. Gerçekten iki takım için de ilginç bir maç olacak. Çünkü İspanya artık arkadaşlar grubun lideri, önemli olan playoff'a kim gidecek? Yani Yunanistan eğer bu karşılaşmada İsveç'i yenerse işler temelli karışacak. Ama herhangi bir hani şey beraberlik dahi olsa şu anlık İsveç'in işine yarayacak gibi duruyor. Ama eğer İsveç burada kazanırsa artık arkadaşlar bitirir götürür ve playoff'lara kalmaya garantiler gibi duruyor.
Kosova Gürcistan maçında arkadaşlar ben burada farklı bir bahise gideceğim. Yani o kadar fazla güvendiğim bir bahis değil aslında ama birazcık daha böyle hani oranına bakıldığında güzel bir oran veriliyor ve Kosova'nın da arkadaşlar oyunculara bakıldığında gerçekten güzel oyuncuları var. Yani Kosova arkadaşlar istenileni veremedi. Bakıldığında gerçekten iyi oyuncuları var, kaliteli oyuncuları var ama birazcık açıkçası grubunda ezildi. Yani Kosova ile Gürcistan bu şekilde şey yapıldı. Hani Kosova'nın arkadaşlar golcü oyuncuları da var. Hani Vedat Muriç falan bakıldığında gerçekten skorer oyuncular. Ben Gürcistan tarafından arkadaşlar hani pek gol beklemiyorum. Ben Kosova'nın bu maçı kazanabileceğini düşünüyorum. Ama ben bunu açıkçası bir öğrenci kuponuma falan alacağım. Çünkü oranı gerçekten yüksek. 1.90 oranı var arkadaşlar. Bunun dışında ilk yarıdan da ben bir tane gol bekliyorum. 0.50 orandan, 1.50 orandan arkadaşlar bunu değerlendirebilirsiniz. Yani bakıldığında evet iki takım da gerçekten skor anlamında bir şeyi var. Bir kısırlık var ama yani iki takım da çok kötü pozisyonda olduğu için açıkçası birbirini yenmek için gerçekten büyük bir savaş verecektir. Bu yüzden de arkadaşlar goller çıkacağını ben düşünüyorum. Litvanya-İsviçre karşılaşmasında ben burada arkadaşlar farklı bir bahise gideceğim. Yani farklı bir bahise giderken İsviçre tarafındayım. Ama İsviçre tarafında arkadaşlar hani 4.5 alt 2 şeklinde ben İsviçre tarafındayım arkadaşlar. Şimdi İsviçre'nin gerçekten önemli oyuncuları var. Skor anlamında da, yani skor anlamında demeyeyim, yani kalecisinden şeyine kadar artık forvetine kadar gerçekten önemli bir oyuncu yelpazesi var. Litvanya'ya karşı kazanabileceklerini çok rahat düşünüyorum ben. Yani zaten puan durumuna da bakıldığını İtalya'nın ardından playoff'u gitmeye garantileyen takımlardan bir tanesi. Ama hani maçta arkadaşlar ben şey de düşünüyorum. Yani böyle 2-3 gol bandında bitebilir diye düşünüyorum. Çünkü yani Litvanya'nın artık bir şeyi kalmadı. Bir iddiası kalmadı. İsviçre'nin de arkadaşlar yani artık garantileri bundan sonra playoff'a gitmek gitmemek gibi bir durum olmayacaktır. Artık adamlar şeyi kovalayacaktır. Yani grup birinciliğini kovalayacaktır. Bu yüzden kesinlikle de kazanacaktır ve hani böyle ben 3-0 gibi bir skorla İsviçre'nin kazanabileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Daha sonra Ukrayna Bosna Hersek karşılaşmasından bahsedeceğim. Ukrayna Bosna Hersek karşılaşmasında yine arkadaşlar bir 2-3 gol. Yani bugün genel olarak 2-3 gol bahisleri gerçekten mantıklı duruyor. Neden mantıklı duruyor arkadaşlar? Yani iki takıma da baktığımızda gerçekten Fransa'nın ardından kesinlikle playoff bileti için çok savaşacak bir şey var. Hani Finlandiya, Ukrayna ve Bosna gerçekten bu konuda yani Ukrayna'nın bu duruma düşmemesi gerekiyor aslında. Gerçekten ilginç karşılaşmaları çıktı. Şu ana kadar her maçında berabere kalmıştı. En sonunda şeytanın bacağını kırdı ve bir galibiyet aldı ama gerçekten ilginç karşılaşmalar çıktı. Yani Bosna arkadaşlar o kadar skorer bir takım değil. Olabildiğince kendini kapatıp birazcık daha böyle şeylerden, kontralardan gol bulmaya çalışabilecek bir takım. Ukrayna'nın ise hani gol konusunda gerçekten önemli ayakları var ama bir yerde bir eksiklik var, çözemedim. Yani kapalı savunmaları açamıyorlar. Hani bir oraya gidiyor, bir buraya gidiyor, bir şeyler yapıyorlar falan ama kapalı savunmayı tam anlamıyla çözemiyorlar, açamıyorlar. Son şey Finlandiya maçında aslında bunu birazcık daha başardılar ama Bosna karşısında arkadaşlar ben o kadar yine başarılı olabileceklerini düşünmüyorum. Yani aklımdaki skor 2-0 Ukrayna galibiyeti. Büyük ihtimalle bu şekilde hani ben skor tahminini sistem kuponu da oluşturacağım. Bu şekilde arkadaşlar ben Ukrayna'nın 2-0 kazanabileceğim ve 2-3 gol bandında bir karşılaşma izleyeceğimizi düşünüyorum. Danimarka Avusturya karşılaşmasında ana kombinime alacağım karşılaşmalardan bir tanesi ev sahibi 1.5 üst alacağım arkadaşlar. Danimarka şu ana kadar müthiş gidiyor gruplarda. Bakıldığında arkadaşlar daha kalesinde gol dahi görmedi. 7 maçta 7 galibiyet aldı. 7 maçta 26 tane gol attı. 7 maçta bilmem ne falan. Neyse gerçekten 7 maçta da arkadaşlar müthiş bir performans sergiledi Danimarka. Zaten son Euro 2020'de de müthiş işler başarmıştı. Ben Danimarka'yı gerçekten çok beğendim. Kuzey'in gerçekten en savaşçı takımlarından bir tanesi. Ben bu karşılaşmada da Avusturya karşısında kazanacaklarını düşünüyorum ve 8'de 8 götüreceklerini düşünüyorum. Evet, Avusturya'nın puana ihtiyacı var mı? Var ama gerçekten çok önemli eksikleri var. Yani Avusturya'ya baktığınızda arkadaşlar şuradaki eksiklerden çok çok fazlası var aslında. Hani forvetleri yok, ne bileyim defansları yok, orta sahada oyuncuları falan yok. Şu an o sayfayı size yansıtamıyorum. Baktığım sitelerde falan gerçekten uzun bir kabarık listesi var. Yani buraya geldikleri şey de kadro da gerçekten az. Yani şöyle bir kadro verilmiş ama hani birazcık daha böyle kullanılmayan oyuncuları da arkadaşlar bu kadroya dahil etmişlerdi. İlginç bir karşılaşma bizi bekliyor. Ben dediğim gibi Danimarka'nın kazanabileceğini düşünüyorum. <coughs> İsteyenler arkadaşlar direkt Danimarka kazananı alabilir. Ben ev sahibi 1.5 üstü alacağım. Ev sahibi 1.5 bana mantıklı geliyor. Çünkü Avusturya çok yani kapanabilen bir takım değil. Danimarka'da o kapanabilen takımlara karşı bile gol bulurken 2 olsun 3 olsun Avusturya'ya karşı da goller bulacaktır diye düşünüyorum. Benim ana bahisim arkadaşlar ev sahibi 1.5 üst olacak.
Bu da ana kombinimin bir diğer maçı. Faroe Adaları İskoçya karşılaşmasında. Direkt söyleyeyim ben 4.5 alt 2 bekliyorum arkadaşlar. İsteyenler 3.5 alt 2 seçeneklerini falan da güzel oranı var çünkü. Değerlendirebilir. İskoçya tarafından fazla gol beklemiyorum. Zaten Faroe Adaları da arkadaşlar hani üretken bir takım olmadığı için olabildiğince kapanan bir takım. İskoçya da o kadar üretken bir takım değil ama kazanabilen bir takım, kazanmayı bilen bir takım ve oyuncularının bakıldığında ilk 11'inde yani Premier Lig'den olsun, ne bileyim şeyden olsun, Championship'ten falan olsun gerçekten kaliteli oyuncuları var. Bu yüzden arkadaşlar ben bu karşılaşmada bir İskoçya galibiyeti bekliyorum. İsrail-Moldova karşılaşmasında ben bu karşılaşmada 2.5 üst bekliyorum. Hızlı hızlı geçeceğim arkadaşlar. İsrail gerçekten hücum konusunda önemli bir başarıya sahip ama takımın arkadaşlar yani sıkıntılı bir kısmı var gerçekten defans yapma konusunda, takım olarak defans yapma konusunda sıkıntılar mevcut. Yani Moldova karşısında Moldova'dan gol yer mi? Bence yemez gibi ama gol atma konusunda da 3 olsun 5 olsun atabiliyorlar. Bu karşılaşmada atacaklardır ve 2.5 üst çıkacaktır diye düşünüyorum. Arnavutluk Polonya maçında ben burada arkadaşlar 1.5 üstte güzel bir oran verilmiş. Bence olacaktır. İsteyenler ilk yarı 0.5 üstü değerlendirebilir. Bu da güzel bir oran. Çünkü arkadaşlar Polonya'nın evet yani gol atma konusunda herhangi bir sıkıntısı yok. Yani şimdi ben Arnavutluğu burada katmadan Polonya üzerinden konuşacağım. Gerçekten önemli oyuncuları var. Lewandowski'sidir bilmem nesidir falan güzel gol atabiliyorlar ama kalesini de şeye kapatma konusunda, gole kapatma konusunda birazcık sıkıntılar yaşayabiliyorlar. Arnavutluk takımın kendisinden beklenilen performansın kat kat üzerinde şu an. Yani Polonya'nın üzerinde arkadaşlar 15 puanlı ikinci sırada şu an ve gerçekten önemli bir maç onları bekliyor. Ellerinden geldiğince arkadaşlar berabere bitirmeye çalışacaklardır. 1-1 gibi bir skorla bitebilir diye düşünüyorum. İlk olarak arkadaşlar Polonya gol atacaktır. Ondan sonra Arnavutluk ikinci yarıda golünü bulacaktır ve bence 2'den 0'dan arkadaşlar 1-1 skor tahmini olacaktır. Yani benim düşüncem arkadaşlar dediğim gibi 1.5 üst isteyenler yani böyle yüksek oran denemesi arayanlar 2'den 0'ı deneyebilir arkadaşlar. Gerçekten onda güzel oranı var. 12 oranı var. Ben bu şekilde bir sistem kuponu oluşturacağım. Son olarak İngiltere Macaristan karşılaşmasında İngiltere Macaristan karşılaşmasında arkadaşlar ben fazla bir gol beklemiyorum. Yani bakıldığında şu ana kadar İngiltere'nin Güzel bir puan topladı. Yani bu noktadan sonra da herhalde grup liderliğini kaptırmaz ama ben bu maçlarda o kadar çok kasacaklarını düşünmüyorum. Çünkü Dünya Kupası maçlarının artık son maçları, yani grup liderliğini neredeyse garantilediler ve hani şu haftadan sonra, yani şu maçtan sonra tekrardan oyuncular ligine döneceği için olabildiğince böyle rölanti, hani 1-0 atayım, 2-0 atayım, üçüncüyü de atayım ama dördüncüyü bence atamayacaklardır. Macaristan savunması da bence iyi bir savunma arkadaşlar. Bu yüzden 3.5 alt seçeneği bana mantıklı geldi. Ana kombinimi hemen oluşturayım size. Ana kombinim arkadaşlar Danimarka Avusturya maçı ev sahibi 1.5 üst ve Faroe Adaları İskoçya maçı 4.5 alt 2 seçeneği. Ben ikisini ana kombinim olarak kullanacağım arkadaşlar. Siz de bu şekilde bir kombin oluşturabilirsiniz. Bunun dışındaki diğer karşılaşmalarda gerçekten mantıklı. Benim anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Kısa süreliğine yokum. Yani Perşembe günü atacağım video. Çünkü o 2 günlük 3 günlük süreçte hiç maç yok. Tekrardan arkadaşlar lig maçlarıyla birlikte görüşmek üzere diyorum. Bu arada videoyu beğendiyseniz bir like atarsanız, bir yorum atarsanız gerçekten çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.